Ben bunların hepsinin eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Türk lirası mevduatta olmalı ya da mevduat değil de Türk lirası fon olabilir. E, altın, ya altın ya gümüş olabilir ya da o yarı yarıya da olabilir. Çok benziyor çünkü onların gidişi. E, döviz olabilir, değil mi? Dolar mutlaka onlarda bulunmalı. E, şey olabilir, e, ne de hisse senedi olabilir. O fonlar aracılığıyla da olabilir doğrudan. Ama böyle hani yüz liranın işte yirmisi ona yirmisi buna falan gibi böyle dengeli bir dağılım olabilir. Ben gene de Bitcoin konusunda yani bulunsun diyorum ama daha muhafazakarım orada. Ötekiler yirmi bulunacaksa bu on bulunabilir. Ya da on beş bulunabilir diye düşünüyorum.
Ya bu kat artışı çok da e, hani çok tabii böyle söyleyince e, çekici geliyor olabilir ama çok riskli olduğunu da altını sürekli çizmek lazım tabii.
Evet, yani çok çok riskli o inişi çıkışı çok olabiliyor. Mesela diyorlar ki gayrimenkulü katmıyorsun hocam. Ya gayrimenkul tabii çok, çok tartışmalı bir şey. Çok büyük bir para o. Yani buraya hani on bin liran da olsa bu işleri yapabilirsin. Öbürüne girmen için yani daha ciddi paralar lazım ama gayrimenkul de tabii elbette olması lazım. Çünkü orada da ciddi bir artış orada da var. yirmi kat artış oldu.